Herkese merhaba. Milletler, devletler dış cephede yenilebilirler. Savaşlar kaybedebilirler. İşgal bile edilebilirler. Asıl olan iç cephedeki direniş ruhunun kaybolmamış olmasıdır. Asıl olan teslim olma duygusunun gelip oturmamış olmasıdır. Bunun için de iç cephenin çok sağlam olması lazım. Bir önceki videoda milli güç unsurlarını sayarken iç cephemizin ne halde olduğunu da anlatmaya çalıştım ki gerek siyasi açıdan, gerek ekonomik açıdan, gerek toplumsal ve sosyolojik açıdan iç cephemiz gerçekten de yardıma muhtaç, gerçekten de zor bir durumda ve kötü bir izlenim veriyor. Ama dışarıya baktığınız zaman dört bir taraftan kuşatılmış olduğumuzu görüyorsunuz. İşte Yunanistan'da üsler kurmuş Amerika, İşte İsrail Suriye'ye yerleştiği alanı habire büyütüyor. Amerika'nın Fırat'ın doğusunda üsler kurduğu haberleri geliyor, her ne kadar kendisi yalanlasa da. Biz girip Fırat'ın doğusunda bize doğrusal tehdit olan PKK'yı yok etmiyoruz ve uzlaşmaya çalışıyoruz. Bu koşullar altında ben size iki tarihsel kişilikten bahsetmek istiyorum. Bunları ben daha önce yayınlanmış olan Savaşmadan Kaybetmek kitabımda böyle sonunda bir analiz olarak anlatmıştım bunu. Çünkü milletler savaşarak bir savaşı kaybettiklerinde kayıplarını yerine geri koyabilirler. En ağırı, en kötüsü milletlerin savaşmadan kaybetmesidir. Bunun farkında olmadan kaybetmesidir. Bahsedeceğim iki kişi, biri Sütçü İmam, biri Hasan Tahsin. Sütçü İmam Maraş'ta yaşayan, sütçülük yapan, adı İmam Ali olan birisi. Adı İmam. Yani imamlık yapmıyor. Arada bir camide vakit namazlarını kıldırdığı olur ama ne müezzin ne de imam. Sıradan bir vatandaş. Diğeri Hasan Tahsin. Gerçek adıyla Osman Nevres. Bir aydın, bir gazeteci, Jön Türk geleneğinden gelen biri. İkisinin de Türkiye işgal edildiğinde bir davranış kalıbı var. İkisi de netice itibariyle silahına sarılıyor. Ama aralarında çok büyük bir fark var. Yarattıkları etki bakımından da büyük bir fark var. Kişilikleri bakımından da büyük bir fark var. Ben bunu anlatmak istiyorum. Sütçü İmam'ın kahramanlığı, kim olduğu falan çok önemli değil. Önemli olan neye yol açtığı ya da neye yol açmadığı. Hasan Tahsin'inki de önemli olan neye yol açtığı, neye yol açmadığı. Bildiğiniz gibi Maraş 22 Şubat 1918'de İngilizler tarafından işgal ediliyor. İlk işgal. Yani daha Sütçü İmam'ın hamamın önünde Fransızlarla birlikte gelen Ermeni kuvvetlerinin kadınlara tecavüz etmesi sonucu galeyana gelip silaha sarılmasına aylar var. 22 Şubat 1918'de İngilizler Maraş'ı işgal ediyorlar. Sütçü İmam bu işgal sırasında herhangi bir direniş yapmıyor. Aylar geçiyor. Hükümet binasına el koyuyorlar, idareyi ele alıyorlar, sokakta devriye gezdiriyorlar. Sütçü İmam normal hayatına devam ediyor. 29 Ekim 1919'da Fransızlar Maraş'ı işgal ettiklerinde gerek Maraş'taki Ermeniler gerekse Fransız kuvvetlerinin içerisinde bulunan Ermeni birlikleri gemi iyice azıya alıyorlar. Birkaç sarhoş Ermeni bir hamamın önünde, tabii çok farklı burada anlatılar var. Mahmut Esat Bey sadece Üç farklı rivayetten söz eder. Dinci çevrelerinde kullandığı işte bir takım gerçek olmayan şeyler var. Herkesin farklı farklı rivayetleri var. Önemli olan bunlar da değil. Önemli olan şu: 31 Ekim günü İngiliz işgalinin üzerinden aylar geçtikten sonra Ermeni kökenli Fransız askerleri hamamdan çıkan bazı kadınları sıkıştırıyorlar, onlara saldırıyorlar. O sırada o bölgede bulunan insanlar olaya müdahale ediyorlar. İlk müdahale eden zaten yine Sütçü İmam değil, Çakmakçı Sait diye bir orada Maraş sakini var. O da şehit ediliyor orada. O araya girerek müdahale etmeye çalışıyor. Ondan sonra Sütçü İmam evinden tabancasını alıyor. Arbedenin olduğu yere geliyor ve Ermeni olan Fransız askerlerini vuruyor. Ondan sonra Sütçü İmam kaçıyor. Sütçü İmam kaçtıktan sonra nereye gidiyor? Beyazıtoğlu Muharrem Bey'in yanına gidiyor. Beyazıtoğlu Muharrem Bey kim? Sivas'taki heyeti temsiliyenin de irtibatta olduğu Müdafaa-i Hukuk grubunun başındaki kişi, vatansever. Eski bir asker. O da aynı Jön Türk geleneğinden geliyor. Bağımsızlıkçı. O da bir aydın. Tıpkı Osman Nevres gibi. Hasan Tahsin olarak bilinen o gazeteci gibi. Sütçü İmam Muharrem Bey'in yanına saklanıyor. Tabii bütün aramalara rağmen bulunamıyor. Onu bulamadıkları için kuzenlerine falan da büyük işkence yapıyorlar. Sonra Sütçü İmam mücadeleye dahil oluyor ve halifeliğin ilgası kanunları top atışlarıyla kutlanırken 101 pare top atışını yaptığı sırada bir top kazası sonucu Maraş Kalesi'nde ölüyor. Sütçü İmam'ın hikayesi bu. Ama Sütçü İmam'ın bize söylediği başka bir şey var. Sütçü İmam, İngilizler Maraş'ı işgal ettiği andan Ermeni askerleri o kadınların namuslarına el uzattığı ana kadar bir direniş, bir davranış içerisinde değil. Sütçü İmam'ın sınırları var. Bunu onu eleştirmek için anlatmıyorum. Burada sıradan insanın dünyaya ve olaylara bakışıyla toplumsal sorumluluk taşıyan bir aydının bakışı arasındaki farkı anlatmaya çalışıyorum sadece. Sütçü İmam o süre zarfında bir şey yapmıyor. Onun sınırları namus kavramına el uzatıldığı yerde başlıyor. Burada namus kavramı geliyor hepimizin önüne. Namus kavramı da orada bir vatan toprağının işgali, İngilizlerin gelip yaşadığı yeri işgal etmesi değil. Namus kavramı da kadınlarına el uzatılması. Ancak o işgalin yaratacağı sonuçları gördükten sonra Sütçü İmam silahına sarılıyor. Yani o sonuçları önceden tahmin etmesi, bununla ilgili halkı uyarmaya çalışması, bununla ilgili bir örgütlenme içine girmesi falan söz konusu değil. Osman Nevres kim? Bir gazeteci. Aslında Jön Türk geleneğinden gelen, İttihat Terakki içinde bulunmuş, hatta Teşkilat-ı Mahsusa içinde bulunmuş. Bükreş'te Teşkilat-ı Mahsusa'nın belirlediği Balkan Komitesi'nden iki hedefi imha etmiş, öldürmüş ki İngiliz'e suikast yapmış biri. Bunun için hapiste de yatıyor. Çok şiddetli yazıları var, çok ateşli yazıları var. O kadar ki gazetesi de kapatılıyor. Gazetesi kapatıldıktan sonra yeni bir gazete açıp devam ediyor. Gazetesinde bazen İttihat Terakki'yi de çok şiddetli eleştiriyor.
Yani içinden geldiği o geleneği de çok şiddetle eleştiriyor. Sosyalist fikirler savunduğu da oluyor. Ulusların kardeş kardeş yaşaması gerektiğini savunduğu da oluyor. Hatta Yunan işgali başlamadan hemen önce İzmir'e gelen Mihail Rodas adında birisinin, bir gazeteci bu da, daha sonra Yunan işgal kuvvetlerinin sansür müdürü olacak. Basın ve halkla ilişkilerini organize edecek ve Yunan işgalinin halkın nazarında kabul edilmesini sağlayacak şekilde bir takım basın yayın faaliyetleri yürütecek kişi. Bu gazetesinde yayınladığı işte Türkler Yunanlılarla neden düşman oluyor? Aslında anlaşsalar, emperyalizmin işte şeyi olmasalar falan gibi yazılarını görünce onunla da temas ediyor. Rodas anılarında yazıyor bunu sonra. Ne düşünüyorsun diyor bu son gelişmeler hakkında. Çünkü konuşuluyor. Yunan işgali olacak mı olacak falan filan diye konuşuluyor. Diyor ki Osman Nevres, Türk milletini savunmak için diyor en ön cephede yer alırım diyor. Ve dediğini de yapıyor. Yani Osman Nevres çıktı Efsun olayının karşısında onların İzmir'e ayak bastığı anda neler yapabileceklerini anladı ve onlara daha o noktada tepkisini koydu. Sütçü İmam'la aralarındaki en büyük fark bu. Çok daha önceden anlamış, çok daha önceden fark etmiş, uyarıyor, üstünü başını yırtarak yazılar yazıyor, yazdığı yazılar yüzünden gazetesi kapanıyor ama o buna devam ediyor. Bakıyor ki durduramıyor. Bu arada bir örgütlenmenin de içinde. Yani o Jön Türk geleneğinden gelen, İttihat Terakki içerisinde bulunan adamlar bu işgale karşı da bir hazırlık içerisindeler. Müdafaa-i hukuk örgütleri kuruluyor falan. Atatürk gidiyor biliyorsunuz işte. Atatürk'ün kadrolarının tamamı o İttihat ve Terakki kadroları. Sütçü İmam'ın Fransızları öldürdükten sonra kaçtığı yerde yine o heyeti temsiliye tarafından örgütlenen müdafaa-i hukuk unsurlarının yanı. Osman Nevres nihayetinde çıkıyor ve ben buna daha fazla tahammül etmem, bunun gideceği yeri biliyorum düşüncesiyle basıyor mermiyi. Burada anlatmak istediğim şu: bu hikaye ne Sütçü İmam'ı kötü yapar ne Hasan Nevres'i ondan daha üstün yapar. İkisi de memleket için silahına sarılmış, belli bir riski göze almış insanlar. Ama bir sınırları var, bir başlangıç noktaları var. Burada anlatmak istediğim benim tam olarak bu. Bir toplumun aydınları o toplumu gelecek tehlikelere karşı uyarmak için canlarını dişlerine takıyorlar. Televizyonlar, gazeteler, cazgırlarla, sağı solu tehdit eden adamlarla, çok tehlikeli, çok kötü olayları çok iyi gibi göstermeye çalışan adamlarla doluyken çok az sayıda insan toplumu gelecek tehlikelere karşı uyarmaya çalışıyorlar. Ve fakat toplumun büyük bir kısmı ne yazık ki bu insanları dinlemiyor. Olup bitenden habersiz, ilgilenmeyenler var. Dolayısıyla burada anlatmaya çalıştığım şey şu tam olarak. Toplumda iki tür insan var. Direniş cephesinde işgali kabul etmeyen, esareti kabul etmeyen iki tip insan var. Ama bu iki tip insanın sınırları farklı farklı. Osman Nevreslerin, Hasan Tahsinlerin sınırları çok önce başlıyor. İşgal başlamadan önce başlıyor. İşgalin daha hazırlıkları yapılırken görüyor bunları ve halkını aydınlatmaya çalışıyor. Sütçü İmam gibi milli duyguları olan sıradan vatandaşların sınırları ise işgalin sonuçlarını bile o sonuçlar oluşmaya başlamadan ne yazık ki öngöremiyor. Sütçü İmamlar bir toplumu tek başlarına mahvolmaktan kurtaramazlar. Irak'ta, Libya'da, Suriye'de binlerce Sütçü İmam namusunu korumaya çalışırken hayatlarından oldu ve bunu başaramadılar. Ülkeleri paramparça oldu. Eğer bir toplumda öncü aydınlar, Hasan Tahsinler daha çok dinlenirse o toplum belki de bu zulümlere uğramadan kurtulacak. Çünkü Sütçü İmam nereye kaçıyor? Hasan Tahsinlerin kurduğu o müdafaa hukuk çetelerine kaçıyor. Beyazıtoğlu Muharrem Bey'e kaçıyor. Demek ki neymiş? Türk toplumunu uyarmaya çalışan, aydınlatmaya çalışan insanlara daha çok kulak vermek, zehiri bala karıştırıp Türk toplumuna vermeye çalışanlara itibar etmemek gerekiyormuş. Onlar böyle milyon dolarlar harcayarak medyada halkı etkilemeye çalışırken bizler bir kamerayla bunu yapmaya çalışıyoruz. Sözün sonunda geleceğimiz yer şurası. Siz bizi ne kadar dinlerseniz onların yarattığı kirlilikten o kadar hızlı kurtulursunuz. Biz sesimizi ne kadar çok duyurursak onların yarattığı dezenformasyon o kadar daha az etkili olur. O bakımdan bu toplumun Hasan Tahsinlere her zaman daha fazla ihtiyacı vardır. Yoksa sütçü imamlar toplumumuzda çoktur. İşgal gelip kapısına dayandıktan sonra silahına sarılacak çok insan vardır. O direniş ateşine odun taşıyacak çok vatansever vardır. Ancak önemli olan o kıvılcımı yakmak ve en önemlisi o tehditten önce milleti uyarmaktır. Herkese iyi günler dilerim.